Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere bahardalı, bir başka adıyla da Japon ayvası çiçeği hakkında bilgi vermek istiyorum. Bu çok nazsız, sıkıntı vermeyen bir çiçek. Eksi yirmi beş dereceye kadar bulunduğu yerde yetişebilen bir çiçek. Daha doğrusu çalı formunda, küçük ağaççık çalı formunda yetişen bir çiçek türü. Üzerinde ufak ufak ayvaları oluyor çiçeklerini döktükten sonra ama o daha sonraki bir durum. Şimdi arkadaşlar çiçeklerimiz önden açıyor. Daha sonra hemen hemen bir ay sonra da yaprakları gelmeye başlıyor. Benim çiçeğim Ocak sonu Şubat başında açtı ve şu anda Nisan'ın altısındayız. Hala çiçekleri gördüğünüz gibi dalında. Gündüz tam açılmış şekilde akşama doğru hafif kapanıyor. Tamamen değil. Ee, az önce de söylediğim gibi ekstra bir isteği olmayan ağaç türü, çalı türü diyeyim ben. Böyle dallarında e, dikenleri oluyor. Ufak ufak şu şekilde dallarında dikenleri oluyor. Çiçekleri beyaz, pembe, kırmızı, yavru ağzı tonlarında oluyor. Ağacımızın istediğimiz her yere dikebiliyoruz. Bir tek aşırı kireçli topraklarda yetişmiyor. Ben gördüğünüz gibi test saksıma diktim. Daha önce plastik saksıdaydı. Bu sene saksısını birazcık büyüttüm. Kışın yaprağını tamamen döken bir çiçek bu. Yaprağını tamamen döküyor. Yeriniz olmamakla beraber dışarıda da kalabiliyor. Dediğim gibi eksi yirmi beş dereceye kadar kalabilen, donmayan bir çiçek türü bu. Ee, isterseniz küçük bir balkonunuz varsa bir kenara da koyup bekletebilirsiniz. Çünkü kış boyunca yaprak olmadığı için donma riski de pek olmuyor arkadaşlar. Ee, eksi yirmi beş dereceye kadar kalabiliyor. Yazında yine e, alabildiği kadar güneş alabilen bir yere koyabilirsiniz. Güneşten de çok etkilenmiyor. Hatta güneşte kalmak hoşuna da gidiyor. Çiçeğimiz kışın soğuğu, yazın sıcağı seviyor. Nazı yok. Su olayına da gelince çok çok aşırı sulamamakla beraber susuz kalmaması tabii ki e, bitkimiz açısından faydalı bir durum. Gübre isteği yok. Ee, az önce de söylediğim gibi ekstra bir e, toprak isteği yok. Aşırı kireçli <clears throat> topraklar dışında hemen hemen her toprakta yetişiyor. Zaten e, gördüğünüzde e, bitkiyi de az buçuk tanıyacaksınız. Çünkü çoğunlukla park ve bahçelerde bulunan bir bitki çeşidi bu. Satılırken de çoğunlukla dış e, E, dışarı için, bahçe için satılan bir bitki bu. Ama ben balkonuma koydum ve balkonumun şu anda güneş alan bir yerine koydum. E, yani balkonda da olabilen bir bitki. Genelde e, bahçe çit bitkisi olarak da değerlendiriliyor ya da belediyelerin parklarına çok dikilmiş bir bitki bu. Ama çok rahat bir şekilde evinizin balkonunda da yetiştirebileceğiniz, e, on beş gün koyup yirmi gün koyup e, tatile gidebileceğiniz bir bitki bu. Kışın üzerine naylon sarmadan kendi kendine durabilen bir bitki bu. Budamasına gelince budamasını arkadaşlar çok çok uç noktalardan yapmayacağız. Çünkü bu yeni çıkan sürgünlerde genelde çiçekleri oluyor. Yani bu çiçeğimiz de e, leylak ağacımız gibi çok ince dallarını budamıyoruz. Çünkü bir sonraki sene buralardan çiçek verecek. Buralardan çiçek verecek. Çiçeklenmesi bittikten sonraki benimkine e, hemen hemen iki, iki ay oldu. Sanırım yine bir e, on beş yirmi gün, bir ay kalır dalında. Çiçeklenmesi bittikten sonra form vermek için, şekil vermek için e, uçlarından ufak ufak kesebilirsiniz. Ya da boyunun çok uzamamasını istiyorsanız, ki benimki şu anda bir metre civarında, şöyle gösterirsem daha e, net olacak. Şimdi benimki bir metre civarında. E, bodur kalmasını isterseniz üstlerinden, hani e, yayılmasını isterseniz etrafa doğru ya da boyuna uzamak isterseniz yanlarından, e, çalı yerlerinden budayabilirsiniz. Budaması da bu şekilde. Çiçeğimiz ekstra bir gübre istemiyor ama isterseniz e, dibine bu aylarda bir biraz e, çiftlik gübresi katkısı bulunabilirsiniz. Katkısında bulunabilirsiniz. Renkleri çok çok güzel, çok dayanıklı, nazı olmayan, tam balkonunuzda böyle e, <clears throat> baharda çiçekleri daha bahar gelmeden görebileceğiniz, yaz boyunca yapraklı geçiren ve Eylül ayında da uçlarında ayvaları olan bir bitki bu. Daha sonra sarı sarı ayvaları oluyor ve bu ayvalardan da marmelat, reçel, daha çok yemekleri tatlandırmak için ürünler yapılıyor. Ben henüz denemedim. Yani ayvaları da yenilebiliyormuş. Ama ben henüz denemedim dediğim gibi. Bu şekilde baharda, yazda ve sonbaharda balkonunuzda bir bahar dalı görmek istiyorsanız sanırım en güzel çiçeklerden de biri bu. Çünkü çiçekleri uzun süre kalabiliyor. Arkadaşlar bugün size bahar dalını, Japon ayvasını anlattım. Bence herkesin balkonunda bir tane olmalı.